Atarken gör, yakından gör. Elimdeki sirke şişesini gör. Gördün mü hepsini? Burada gidiyor. Küveti gördün değil mi hepsini?
Aynen.
Bunu görüyorsun değil mi? Tamam, dur. Şöyle yakından gör. Tamam, dur dur. Ocağın içini gör.
Duman var şu an ha.
Tamam olsun. Tamam, dur dur ya. Şimdi gör. Böyle dumanı dumanı gör kardeşim. Hepsi de görüyorsun. Tamam, dur dur. Gör böyle kızarmış taraflarını gör. Bak böyle kızarmış taraflarını gör. Tamam mı? Çat çat seslerini de duy.
Tamam. Dur, dur. Tamam. Kalkarken gör. Bekle. Şunu atarken gör. Elimdeki sosu görüyor musun?
Evet.
Tamam. Bekle. Dur. Kekik atarken gör. Çırparken de gör. Sosu gör böyle bak, yakından gör. Tamam, dur bir dakika şimdi. Bekle. Dur şimdi. Erkan, bir salata tabağı verir misin? Buraya koyduğumu gör. Tamam, dur dur. Beni de gör abi. Yani bir kere gör yeter. Tamam, dur dur. Gör böyle üstünde, yakından gör. Tamam, dur dur. Görüyorsun değil mi? Şöyle gör yeter. Tamam, dursun. Görüyor musun?
Evet.
Tamam, dur dur. Biraz daha dur. Bitireyim işte bak. Attığımı gör içine. Tamam, yeter. Dur. Görüyor musun? Tamam, dur.
Kayın.
Bak, kızarıklığını gör. Heh. Gör böyle. Tamam, dur dur. Kalamar.
Sen Beşiktaşlısın diye siyah fotoğrafı çekmişsin.
Ben Galatasaraylıyım birader. Yeter, tamam, dur dur.
Dur dur. Niye acele ediyorum biliyor musun beyler? Bir video daha çekeceğiz. Artı vakit azaldı. Hızlanmam lazım. Dur bir dakika bekle. Kim mi götürecek?
Sen yersin abi gideceğiz. Usta sana gece konum atar.
Ben konum atmayı bilmiyorum. Bekle dur. Oğlum ben sana söyleyeceğim. Merak etme sen. Kaybolmazsın. İzmir'de kaybolmazsın. Bekle dur. Bir tane de ağzıma atıp yerken gör, tamam yeter.